Hemen o zaman malzeme listesini sayıyorum. Şevketi bostan için efendim 500 gram kuzu kuşbaşı, 2 yemek kaşığı un, 1 adet limon, zeytinyağı ve tuz. Bu kadar az malzemeyle güzel bir Ege yemeği.
Evet, muhteşem bir lezzet.
Hadi bakalım.
Muhteşem bir lezzet. Önce etimizi alalım.
Buyurun şefim.
Evet, et geliyor.
Hemen geldim şef.
Ustam bıçak alabilir miyim?
Tabii ki. Hemen sana bıçak vereyim.
Ne kadar çok almış.
Sen eti kavururken ben doğrayıvereyim bunları sana.
Başka yemeğe kullanacak.
Aynen.
Buyurun hocam.
Versen bana abla onları.
Teşekkür ederim. Şimdi
Sen etini kavur. Ver bana sen.
Şef o yeterli mi?
Ben sana doğrayayım hemen.
ama bıçak ver. Bir tane tutmam lazım.
Yalnız iki şefin mutfakta harıl harıl çalışacak bugün.
Aydın ustam bıçak verir mi?
Al abla.
Ben de size Bursa'nın muhteşem bir çorbasını hazırlayacağım. Ve çok lezzetli bir pancarlı ne yapacaktık efendim? Havuçlu pancar salatası yapacağız. Yani iki tarif benden, diğerleri şeflerimin elinden olacak. Mermer büyüyünce, böyle stüdyom büyüyünce iki tarafta da rahat rahat çalışabiliyoruz. Bu arada
Evet lütfen.
Tabii yağını koyalım.
sizden de yatakta şifa bekleyen hastalarımıza buradan tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi gönderip Rabbimden şifa istiyorum
Amin.
Amin.
inşallah hepiniz için.
Amin.
Herkes için güzel bir hafta olsun. Çoluğumuzla çocuğumuzla efendim geçireceğimiz sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Böyle haftanın başında güzel ve pozitif enerjimi sizlere buradan yolluyorum efendim. Çok büyük bir keyifle çıkıyoruz efendim. Her gün aynı saatte sizlerle Kanal 7 ekranlarında buluşuyoruz. Böyle güzel şeflerimizi sizlerin karşısında getirip birbirinden lezzetli tarifleri öğreniyoruz. Ben de burada ilk defa bazı şeyleri görüyorum.
İnşallah.
Mesela bunu ilk defa görüyorum şefim.
Şimdi birkaç gün önce ben Şevketi Bostan'ı arkadaşla görüştüm.
Hı hı.
Dedim ki bana taze Şevketi Bostan temin eder misin? Tabii ki Aydın Ustam dedi.
Hı hı.
Dün akşam yola çıktım. Çıkarken bana dedi ki ben Covid oldum, getiremiyorum.
Hı hı. Ay, kısmet olmadı.
Biz de artık bunun artık
Hı hı.
Şimdi önce
ablacığım yeterli mi böyle? Sen yağını koyuyorsun değil mi?
Evet.
Hı.
yeterli.
Tamam.
Şimdi yağımız ısındı.
Evet hocam.
Yağımızı şuna dikkat etmenizi istiyorum. Asla yağımızı yakmayalım.
Hı hı hı.
Çok az ısındıktan sonra evet etimizi bakın sadece şu cız ama bu zeytinyağı bizim Ege bölgesinde Girit yemeklerinin olmazsa olmazdır.
Tabii zeytinyağı yakmaya gelmez. Sıvı yağda da olabilir. İlla zeytinyağı. Ha öyle mi? Tamam. Özellikle soruyorlar çünkü. Tamam.
Biz zeytinyağı biz şey kullanmıyoruz.
Biz kullanmıyoruz zeytinyağı efendim.
Evet.
Siz de zeytinyağı kullanın lütfen.
Yani çünkü biz menbaasında yaşıyoruz onun.
Sağlık. Heh.
Hep kendi üretimimiz, yağlarımız, şeylerimiz.
İşte menbaasında biz de yaşamıyoruz. Zor buluyoruz. Bir de pahalı.
Ama lütfen zeytinyağını kullanın.
Bir de pahalı.
Ne yazık ki.
Ne yapacağız? Kendimizin zeytin bahçeleri olsa da yapsak.
Aslında Bursa çok yakın size. Bursa'nın zeytinyağı da çok güzel.
Evet ya, Bursa'ya evet evet. Sağ olsunlar ikram ettiler o gün. Taş zeytinyağlarından efsane güzeldi.
Çok güzel.
Ve kokusu da yoktu. Ben çok ağır kokulu olanları içemem.
Aydın Ustam bana verebilir misin şevketi bostan biraz?
Efendim? Hemen vereyim.
Biraz alalım hocam. Hı.
Yok oraya içine değil.
Ha, doğran al ablacığım.
Buraya doğramak için.
Buyurun.
Şimdi buradaki mandalinler Davutlar mandalini çok güzel.
Ama çok güzel gözüküyor ya.
Evet, çok lezzetli.
Ben çok severdim.
Şeftali de Davutlar şeftalisi.
Küçükken de.
Üzümlerimiz Kuşadası'ndan geldi.
Şeftaliye bak, hastayım.
Evet.
Çok merak ettim.
Faydalı.
Reklam arasında tadına bakacağım.
Ben size soyayım bir tanesini reklam arasında.
Ya şefim ya, o kadar kibar bir beyefendi ki diyor ki ben bütün her şeyi soyup hazırlarım diyor. <laughs> Gerçekten bayıldım enerjisine. Gerçekten çok zarifsiniz.
Koyacağız biraz. Tuzlu mu?
Mesleğimizi severek yaptığımızdan kaynaklanıyor.
Tamam.
Belli, belli şefim.
Evet.
Emeğinize sağlık.
Hepimizin inşallah.
Ben de sizi tanımaktan inanılmaz mutluluk duydum bugün.
Teşekkür ederim.
Evet, Şevketi Bostan'ı doğruyoruz efendim.
Evet.
Şevketi Bostan.
Biz bunları aslında dağlarda, bu doğada tamamen organik ve doğal.
Peki bu nerede yetişiyor? Dağlarda. Hı hı.
Ama şimdi artık bunun ticaretini de yapıyorlar ne yazık ki.
Hı hı. Hı hı.
Ekiliyor ama doğadan topladığımız şevketi bostanın aromasını ekili olandan alamıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Serpil buraya baharat koymadın mı?
Ne yazık ki.
Hayır koymam mı? Nerede?
Aa, koymuş vallahi. Ne güzel olmuş kız.
Onun için biz kendimiz doğadan topluyoruz hep.
Koydum valla.
Çekelim mi burayı? Ne güzel olmuş baharatlarım. Hele bakın. Böyle ocağımın yanına istiyordum ya bak.
İstersen sarısı da var ha bizde takımı.
Yok, gümüşlü güzel olmuş her yerimiz sarı.
Sarı da var yani istersen.
Böyle. Tuğba'cığım sağ olsun donattı mutfağımızı. Yine bugün bize neler neler getirmiş. Süslü olunca biz böyle efendim, yapacak bir şey yok.
Çok güzel.
Evet, karıştırın lütfen.
Karıştırayım mı şefim? Siz bana söyleyin.
Kuşadası'na gelmediniz herhalde değil mi hiç?
Geldim geldim.
Geldiniz mi?
Bir sene tatil yapmıştım.
Bir dahaki geldiğinizde uğrayın bize.
Tamam.
Şimdi biraz sıcak su isteyeceğim etin
İnşallah yaz sezonuna denk gelsin.
Hı hı.
pişmesi için senden.
Ağırlamak isteriz sizleri.
Seve seve.
Hı.
Ege'nin incisi.
İnşallah. Neredesiniz Kuşadası'nda?
Ben Kuşadası'nda bir tesiste mutfak şefliği yapıyorum.
Süper.
Reklama girer diye söylemek istemiyorum tesisin ismini.
Tabii.
O yüzden yaklaşık 86 yılından beri bu işin içindeyim.
Evet, maalesef. Çok güzel.
2008 yılından beri de aynı tesiste mutfak şefliği yapıyorum. Dernek başkanlığını yürütmek, dernekçilik biliyorsunuz zor iş.
Şöyle hazırlayayım mı ben size?
Onu da yürütüyorum bir arada.
Helal olsun.
Federasyon, Türkiye Aşçılar Federasyonu'nun yönetimine de girdim. Çok şükür sağ olsunlar.
Hı hı. Hı hı.
Zeki Başkanım'la beraber. Federasyonun şu an Bursa'da bir fuar var.
Hı hı.
Endüstriyel mutfak ürünleri ve gıda üzerine çok güzel bir fuar var.
Hı hı.
Yılbaşında eğer 12 ay, 12. aydaki fuarımıza davet edersek inşallah gelirsiniz.
İnşallah efendim. Seve seve.
İzmir'deki fuarımız çok güzel geçiyor bizim.
Maşallah.
Orada çok değişik ürünler var. Çok güzel ürünler var.
Hı hı.
Zeynep ablam bizim orada yöresel yemeklerimizin duayen şefi oluyor.
Ne kadar güzel ya maşallah.
Bütün güzel yemekleri o yapıyor orada.
Zeynep ablamın zaten enerjisi aşırı güzel.
Evet.
Ay teşekkür ederim.
Gözler de çok güzel.
Sizin de öyle.
Yerim sizi. İyi ki geldiniz.
Ay çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum sizi tanımaktan.
Sağ olun.
Ben doğru yerlerini koparıyorum.
Biz de çok memnun.
Girit'in muhteşem lezzetlerini hazırlıyoruz efendim. Girit deyince Ege akla geliyor. Ege'nin de tabii ki zeytinyağlıları. Bugün görmüş olduğunuz üzere şeftalimizden üzüme, incirden Şu minicik mandalinalara kadar, özellikle Zeynep ablamın bahçesinden gelen o güzel mandalinanın tadını anlatamam, aromasını.
Otlar oradan kendi ektiğim, biçtiğim hepsi onlar.
Bak bu da otlar da Zeynep ablamın bahçesindenmiş.
Bakın şunlar pancar zaten yaprağı.
Ya nasıl güzel ya, kütür kütür.
Onlar pazı, taze soğanlar hepsi benim kendi bahçemden.
Ya helal olsun.
Ebe gömecim hepsi.
Ne kadar seviyorum böyle becerikli hanımefendileri. Kendi bahçelerinde ekip biçmek şeydir, biliyor musunuz?
Teşekkür ederim. Gerçekten inşallah sizi bir gün ağırlarım.
Tabii ki seve seve sanattır aslında kendi bahçenizde.
Tabii ki.
Ya bu bir sanat. Bunları yetiştiriyor olmak. Siz her gün sohbet ediyorsunuzdur bunlarla, konuşuyorsunuzdur.
Aynen öyle.
Çünkü sevgi isterler.
Çok seviyorum. Tabii ki sevgiyle büyütüyorum onları ben.
Değil mi? Yoksa olmaz.
Tabii ki.
Ben bir çiçeğe bakamadım.
Tabii ki.
Ben bir çiçeği besleyemedim.
<laughs>
3 tane böceğim var evde, onları besliyorum ama çocuklarımdan <laughs> bahsediyorum ama çiçekleri besleyemedim.
Çiçeklere vaktin yok ondan.
Beslersiniz.
Değil mi ondan?
Tabii.
Yoksa yapardım yani.
Vallahi yaparsın da işte vakit.
Vallahi orkideler geliyor, bayılıyorum. Orkidenin ömrü bende 2 hafta. Ne zaman o çiçekleri dökmeye başlıyor, ben onda üzülmeye başlıyorum.
Yeter, yeter.
Yeter mi?
Hemen
Yeter, yeter.
Tamam mı ablacığım bu?
bakabilecek birine veriyorum.
Şimdi etimiz bakın mühürlendi.
Evet.
Şimdi biraz sıcak su koyacağız etimizin pişmesi için.
Evet.
Normalde eğer şevketi bostanımız konserve değilse sadece etimiz mühürlendikten sonra şevketi bostanı da atıyoruz içine. Ama biraz tabii ki, tabii ki çok faydalı bir...
Bu böyle yenir mi? Nasıl acaba tadı?
Bakın bunda bir aroma yok konserve olduğu için.
Turşu gibi geldi bana.
Ama çok faydalı bir bitki.
Lahana turşusu gibi. Değil mi?
Azıcık sıcak su alabilir miyim?
Biraz ekşi bir tadı var ama konserve olduğundan dolayı.
Biraz ekşi. Çok güzelmiş ama.
Araya girebilir miyim?
Tabii ki.
Fazla tuza bastıkları için değil mi bu?
Tabii, tabii ki.
Hı hı.
Şimdi
Şef hiç tuz koymayın valla.
Çok beğendim.
koymayacağım.
Çok güzel.
Bunu ben geri alıyorum sizden.
İlk defa tadıyorum ben.
Hı hı.
Keşke tazesini getirebilseydik ama işte mevsimi değil.
O zaman bana gönderiverirsiniz şefim.
İnşallah bir de tabii ki.
Göndeririz.
Şimdi etimizi biraz pişirmeye bırakacağız.
Tamam hocam.
Ondan sonra evet mühürledik sadece.
Biraz kavurduk zeytinyağımızla birlikte. Sonrasında üzerine aynen sıcak suyumuzu koyup süpersin.
Ondan sonra biraz sıcak su koyduk. Şimdi bir 10 dakika piştikten sonra şevketi bostanımızı atacağız.
Şevketi Bostan harika.
İsterseniz yoğurtlu etin koyalım mı pişirmeye?
Nasıl yapalım?
Şef şöyle tek tabak yapacağım.
Koyalım çünkü o da zaman ister. Tamam.
Şimdi hangi tarife geçeceğiz?
Yoğurtlu ete geçeceğiz.
Tamam.
Evet, yoğurtlu eti vereceğim şimdi size.
Onun ben malzeme listesini sayacağım.
Tamam.
Dur hemen geldim ben.
O da bizim Girit yöresine ait ve Giritlilerin
Kol böreği de yapacaksınız bize.
Hı hı.
tatlı lorla, evet kol böreği yapacağım.
Of oy oy oy.
Tatlı o, baklava gibi.
Yoğurtlu et.
Evet.
Evet canım, hemen şunları.
Ya bugün menünün isimleri de farklı, lezzetler de farklı. Böyle bu gördüğümüz nimetler zaten beni baştan büyüledi efendim.
Onu yo yo öyle şey yapmayın, akmasın.
Rabbimin vermiş olduğu sınırsız sayıda. Evet efendim.
Ben onu bir alayım. Yok öyle olmaz.
Hangimiz bunların birini yaratmaya gücümüz yetebilir ki?
Eti alayım.
Hiçbirimizin efendim.
Kesinlikle.
Ama öyle bir bakıyoruz ki burada da Rabbimi hatırlıyoruz efendim. Renklerin güzelliği, coşkusu, yeşili ayrı güzel, kırmızısı ayrı güzel.
Buna bir müsaade edin, ben şöyle bir alayım.
İncirin içindeki o, ya inciri bir yakın girebilir miyiz? İncirin içindeki o damarlar var ya efendim.
Ya diyorum ki hangimiz yaratabiliriz? Hiçbirimiz efendim.
Asla.
O yüzden şükür sebebimiz bu güzel nimetler efendim. Bolca şükredelim.
Bin kere şükür.
Rabbim olmayanlara da nasip etsin.
Amin.
Olmayanların da evleri inşallah dolsun taşsın. Biz elimizden geldiğince yardım ediyoruz ve destekliyoruz. Sizler de çevrenizdekileri mutlaka destekleyin efendim. Sizin evinizde varsa karşı evde de olsun. Sizden ricam bu. Değil mi şefim?
Hayat paylaşınca güzel. Benim bir tane çok sevdiğim bir asistanım var aslında. Down sendromlu bir kardeşimiz Tuncay.
Hı hı.
Buradan ona selam gönderiyorum.
Selam olsun.
Bizim tomurcuğumuz o.
Hı hı.
Benimle beraber her çıktığı programda o kadar mutlu oluyor ki.
Ya.
İşte ben orada şunu daha iyi algılıyorum. Hayat paylaşınca güzel. Onların gözüyle bakmak, onların düşüncesiyle hayata bakmak.
Çok güzel. Gerçekten öyle.
Acaba evet ya, evet yani.
Evlatlarımız bizim onlar. Gerçekten ayrım yapmaksızın aslında Rabbimin vermiş olduğu her şeyi kabullenip efendim ve gerçekten çok itinalı davranmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Siz hassas olabilirsiniz ama karşı tarafın açısından empati yaparak, hep söylüyorum empati yapmak çok büyük bir sanattır efendim. Empati yaparak onun ne kadar yorucu bir hayatı olduğunu düşünürseniz kendiniz o zaman daha duyarlı
Bir saniye Nermin Hanım bir saysın.
Kesinlikle.
davranırsınız. Bence çok güzel bir konuya da değindik. Yoğurtlu et.
Evet.
Hemen malzemelerimiz geldi. Hocam çayınızı da için isterseniz. Hep çalıştırmayayım sizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.